Hayırlı geceler. 2022 senesinin son günlerindeyiz. Son cumayı birkaç gün sonra göreceğiz inşallah. Şimdi bu gece Yunus Suresi, yani Kur'an Nuru'nun 10. suresini, 10. suresinin bir kısmını okumak istiyorum. Besmele ile başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Türkçe olarak okuyoruz. Ben Arapça bilmem. Kısaca Türkçe olarak Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın mealini okumaya çalışacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi surenin birinci ayeti Elif, Lam, Ra. İşte bunlar o hikmetli kitabın ayetleridir diye başlar. İkinci ayeti kerimesi insanlar için içlerinden bir adama bütün insanları korkut ve inananlara Rableri katında kendileri için yüksek makamlar olduğunu müjdele diye vahşedişimiz hiç işitilmedik bir tuhaflık mı oldu? Kafirler hiç şüphesiz bu apaçık bir sihirbaz dediler. Üçüncü ayet-i kerime şüphesiz Rabbiniz o Allah'tır ki Celle Celaluhu gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Sonra da işleri yerli yerince idare ederek arş üzerine istiva buyurdu. Onun izni olmadan hiçbir kimse şefaatçi olamaz.
İşte Rabbiniz olan Allah budur. O halde ona kulluk ediniz. Hala düşünüp ibret almayacak mısınız? 4. ayeti kerime. Hepinizin dönüşünüz ancak O'nadır. Allah'ın vaadi haktır. Her şeyi ilk baştan yaratan O'dur. Sonra iman edip iyi işler yapanlar adalete karşılık vermek için geri dönecek olan yine O'dur. Adaletle karşılık vermek için geri dönecek olan yine O'dur. Kafirlere ise inkar ettikleri için onlara kaynar sudan bir içki ve acıklı bir azap vardır. Allahu Ekber. 10. surenin 10. ayetinde şöyledir. Onların oradaki duaları Allah'ım noksan sıfatlardan uzaksın. Orada sağlık dilekleri selam. Dualarının sonu da alemlerin Rabbi Allah'a hamd olsun diye şükretmek olacaktır. Yine okuyorum. Onların oradaki duaları Allah'ım noksan sıfatlardan uzaksın. Orada sağlık dilekleri selam, duaların sonu da alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun diye şükretmek olacaktır. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Sadakallahü lezim ve elhamdülillah. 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 Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Sadakallahu lazim. Sadakallahu lazim. Sadakallahu lazim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan, hesap gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Yalnız sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapıkların kine değil. Sadakallah lezim. Allah ne güzeller, ne güzel söyler, ne güzel der, ne güzel söyler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.